on iki Şubat akşamından herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Ee, keyifli bir hafta sonu diliyorum şimdiden herkese. Ee, bir BNTAŞ analizi yapacağım. Benim de portföyümde zaten BNTAŞ. Ee, günlükte bir simetrik üçgen var. Bakın, birinci tepe, ikinci tepe ve e, genellikle üçüncü tepede vurur ve geçer arkadaşlar. Belki tekrar bir aşağı yapma ihtimali var ama üçüncü tepede vurup geçebilir. Zaten burada iki defa denemiş. E, böyle bir üçgenin hedefini nasıl alıyoruz? Buradan tam şuradan ve şuradaki iki e, düşük seviyelerden, yani trend desteklerinden bir e, yükselen trend e, çiziyorum. Burayı da alıyor. Bakın çok iyi çalışmış. Burada bir e, tuzak var. Tuzaktan sonra tekrar toplamış. Evet. Burada dört altmış sekiz imiş. dört altmış yedi kapatmış. Ondan sonra zaten toplamış. Yine e, destek dört yetmiş iken dört altmış dokuz kapatmış. Burada toplayamamış ama burada gerçekten iyi toplamış. Sonra tekrar dirence takılmış. E, aşağıya sürmüşler. Şimdi bu direnç seviyelerinde geziyor arkadaşlar. Günlük bir grafik bu. Yine logaritmik. Buna göre arkadaşlar e, hedefimiz sekiz otuz yedi. Üçgenin, simetrik üçgenin hedefi sekiz otuz yedi arkadaşlar. Haftalıkta da söylediğim gibi beş on dört e, çok güçlü bir destek. beş on dört desteği önemli. beş on dört üzeri zaten bakın R S I yetmişin üzerinde hareketini tam yapamadı ama eğer yapabilirse, yani bu R S I yetmiş önemli bir <clears throat> trend rüzgarıdır. O rüzgarı arkasına alırsa çok iyi yerlere gidebilir BNTAŞ. Şu anda hareketini yapamadı ama e, muhtemelen önümüzdeki hafta yapacaktır diye düşünüyorum. Bir de saatlik grafiğe bakacağım. Saatlik grafikte yine bir e, üçgen var. Bu sefer yükselen üçgen arkadaşlar. E, ve tepe beş altmış altı, yani saatlikte beş altmış altı üzerinde kapanışlar geldiği takdirde bu direnci de kırmıştır diyebiliriz. V T O saatlikte aldı. Bu zaten güzel, bugün çok güzel bir yerde kapattı. Ve ikili dip görüyorsunuz arkadaşlar. İkili bir dip var. Bu ikili dip önemsenir genellikle. Ee, ben de önemsiyorum bu ikili dibi. BNTAŞ güzel yoluna devam ediyor. Ben de portföyümde tutmaya devam ediyorum. Ee, önümüzdeki e, bu hafta mı almıştım? Evet, bu hafta aldım. beş beş elli bir maliyetim vardı. beş Kaç kapattı? beş kırk sekiz kapattı. Benim Bantaş'taki maliyetim beş elli bir. Ee, Bantaş analizim bu kadar. Bekliyorum. Portföyümde e, güzel yerlere gelecektir. Şimdilik hoşça kalın.